Neredesin sen? Beni dağ başına bırakıp ortadan kayboldun.
İşlerim vardı. Hadi öyle bakma da al şu poşetleri hadi.
Oldu. Başka bir emrin var mı?
Yok emrim yok da ricam var. E, karnım acıktı. Ben yemeğe el atarken sen de bir salatayı yap be.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Geri götür artık beni. Ben sıkıldım.
Kanat yapacağım ama ha. Seversin.
Bana baksana sen.
Abi suları getirin, nereye koyayım?
Çok iyi yaptın. E, şöyle bırakıver Selim. Ha, bu arada yemek yapıyorum. Bitince çağıracağım sizi. Gel al, tamam mı?
Tamam abi. Yardıma ihtiyaç var mı?
Gerek yok. Biz hallederiz.
Peki, kolay gelsin.
Bakma öyle. Acele et hadi. Hadi. Anlatsana biraz. Nasıl biridir?
Kim?
O işte. Aziz Toprak.
Hmm. Baban. Tanıdığım en sağlam, en delikanlı adamdır Aziz Toprak. Öyle serttir, kaya gibidir ama vicdan, merhamet söz konusu oldu mu da ondan yumuşak kalplisi yoktur.
O kadar merhametliymiş ki. Annemi karnında bebeğiyle bırakıp gitmiş.
O işin aslı öyle değil, haksızlık etme.
Sen nereden biliyorsun işin aslını?
Aziz abiyle geçen süreçte öz kardeş gibi olduk. Birbirimizden hiçbir şey saklamayız, her şeyini bilirim onun.
Sen de biliyordun değil mi? Aziz'in benim babam olduğunu biliyordun ve benden sakladın.
Ya Hazal otur Allah aşkına. Nereye gideceksin dağ başında? Saçmalama.
Ben artık gitmek istiyorum.
Otur bir dinle. Niye anlamıyorsun? Ben de Aziz abi de seni korumaya çalışıyoruz. Anla artık.
Böyle mi koruyorsunuz beni? Yalanlarla uyutarak, dağ başına kaçırarak. Bu mu korumak? Ebru söylemese hayatım boyunca bir yalanı yaşayacaktım ben. Sevdiği kadını karnında bebeğiyle bırakıp giden adam eksik olsun benim hayatımdan. İstemiyorum ben böyle baba. Onun ben ne sevgisine inanırım ne hasretine. Gidiyorum ben.
Meleğim. Gitme. Bırakma beni.
Kenan?
Yüreğimi avuçlarına vereli ne kadar oldu bilmiyorum ama bu sevdayı harcadığım her bir an, her bir saniye ömrüme eklendi benim. Sen sevdikçe, gözlerime böyle aşkla baktıkça ölüm uzaklaşıyor benden. Ama sensiz kaldığım her bir dakika, her bir saniye bir adım daha yaklaşıyorum ecele.
Irmak. Ne oldu bir tanem? Neden ağlıyorsun?
Bilmiyorum anne ne oldu. Evdeki herkes birden nereye kayboldu? Hiçbir şey bilmiyorum.
Ne demek bu şimdi?
Kenan ortalarda yok. Şirkete gittim dedi, yalan söylemiş. Belki de Kenan'la Hazal... Ya yan yanalar anne, biliyorum. Şu an yan yanalar.
Saçmalama. Onların arasında böyle bir şey olamaz. Asla. Ah, ah güzel kızım benim.